Ve bunların içinde Halk TV, Fox TV, bazen işte Samanyolu TV, şimdi muhalif oldular onlar da. Daha akılları başlarına yeni geliyor. Çok günahları var onların da. Şimdi onlara baktığınızda bunların tamamı en çok izlenen televizyonlar. Yani en çok muhalif kanallar izleniyor ya da muhalif bir duruşu olan, çizgisi olan kanallar izleniyor. Bakıyorlar ki gazete çıkartıyorlar, okutturamıyorlar. Televizyon yapıyorlar, izletemiyorlar ve toplum farklı alternatiflere yöneliyor. Ve farklı bir arayış var. Toplumda farklı bir arayışın olduğunu görünce de bu sefer ne yapıyorlar? Devletin o soğuk yüzünü, sopayı çıkartıp herkese sopa vurmaya başlıyorlar. Sopa atmaya başlıyorlar. Ama şunu bilsinler ki hiçbir diktatörlük sopa atarak, halkı döverek, halkı adliye binalarında döverek, gecekonducuları evlerinden çıkartmak için döverek ayakta kalamaz. Bunlar da ayakta kalamayacak. İşte bütün dünyadan izole edildiler. İş dünyası farklı arayışlar içinde. Demin söyledim, Rıfat Hisarcıklıoğlu Devlet Bahçeli ile gitti, gizlice görüştü.
Bu arada Kılıçdaroğlu iş dünyasından bazı isimlerle görüştü.
İş dünyasından çok önemli 8 isimle görüştü. O da ne acıdır. İş dünyasının en önemli temsilcileri.
Ya.